Brookhaven'da artık hiçbir param kalmadı arkadaşlar. Arkadaşlar artık harcayacak param kalmadı. Gittim Brawl Stars'ta bir şeyler alayım dedim. Bütün param bitti geldi. Kaldı bir tane küçük arabam ve hayatım bayağı bir değişti. Şimdi bunları size göstereceğim. Pandanın eve bakın kocaman. Benim eve bakın böyle oldu arkadaşlar. O yüzden paranızı e, tutarlı harcayın yoksa sonunda böyle olur. Ama neyse bir tane jacuzzi'miz de var arkadaşlar. Bu da güzel yani. Arkadaşlar evim bir tane arabadan eve dönüştü. Karavan aldım, çekme karavan. Ona eve dönüştürdüm çünkü bütün parayı harcadım. Ellerimi bir yıkayayım, dışarıdan geldim. E işte bütün paramı harcadıktan sonra çekme karavan aldım. Yukarıyı camla kapladık. Gökyüzünü böyle görüyorum arkadaşlar ama evi gerçekten de bak söylüyorum çok güzel. Diğer ev kocaman da tabii ki ama onun kadar olmasa da bu da fena değil yani, öyle söyleyeyim. Öyle böyle sağ alanları falan var, böyle bahçede falan oynayabiliyorsunuz. Sonrasında böyle yatak var. Yatağa gidiş yeri çok güzel arkadaşlar. Böyle merdivenden çıkıyorsunuz ve yatağa böyle yatıyorsunuz. Gerçekten de çok ya, benim bir şeye ihtiyacım var. Kendime bir tane iş bulsam iyi olacak. O yüzden söylüyorum, paranızı arkadaşlar düzgün harcayın. Yoksa benim gibi böyle karavanda yaşamaya başlarsınız. Kocaman evi falan her şey gitti yani, yapacak bir şey yok.
Dikkat dikkat panda, dikkat dikkat panda. Polis teşkilatının sana ihtiyacı var. Bankaya özel bir bölüm eklendi. Orada altınları ve bitcoinleri koruman için seni polis teşkilatına bekliyoruz. Dikkat dikkat.
E, polis teşkilatı, ben hemen geliyorum şimdi, beş dakika bekleyin, dur kıyafetlerimi giyeyim de geleyim ya. Polis teşkilatı hemen geldim. Ne oluyor abi mahallede, siren sesleri falan çıkıyor. Ana panda nereye koşuyor? Aha polis kıyafeti giymiş. Allah'ım gene bir şeyler çeviriyor bu çocuk. Ya yeni bir iş programı falansa benim paraya ihtiyacım var arkadaşlar. Onun peşine mi gitsek? Bak burada televizyonum var arkadaşlar. Onu yukarıya bağladık Ahmet abiyle birlikte. Oturuyoruz burada, panda çizgi filmi falan çıkıyor. Arada ona bakıyoruz. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Gidelim mi pandanın peşine? Abi ne dönüyor? Bir gidelim bir arkadaşlar. Bakalım polis teşkilatına doğru gidiyor diye düşünüyorum. Polis kıyafeti giymiş çünkü. <laughs> Bas arabam, yakalayalım pandayı. Belki polis teşkilatında iş varsa gene bir işe gireriz ya. Gene bir para kazanırız ya. Bir daha paramı asla böyle harcamayacağım. Gerçekten tutarlı harcayacağım. Ne oluyor ya burada? Bir dakika, dürbünle bakacağım. Ne çeviriyorsun burada panda? Telsizde kimle konuşuyor bu? Telsizde bir şeyler konuşup söyleniyor. Bir de ışık sesi çıkıyor. Dank dank diye sesler çıkıyor. Aha gidiyor. Nereye gidiyorsun sen? Ne oluyor abi? Şehirde benden habersiz bir şeyler dönüyor. Hemen arabaya binip takip edeyim arkadaşlar. Bunun nereye gittiğini anlamadım. Polis teşkilatıyla Panda daha önce çalışmışlardı ama Panda o işten çıkmıştı. Yoksa bana söylemedi, gizli polis falan mı oldu bu?
Yoksa bu gizli ajan polis mi oldu? Ne? Bankaya gitti. Dur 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 dur. Bankaya gitti bankaya. Acaba ne oldu? Bankada suçlu falan mı var? Olay mı çıkıyor? Ne oluyor abi şehirde, ben anlamıyorum. Ee, ben bankaya geldim efendim, ne yapacağım?
Panda beyaz kart ile bankanın altına inebilirsin.
Nasıl?
Orada çok değerli Bitcoin paraları ve altınlar bulunuyor.
Amanın da amanın.
Onları koruma görevini sana veriyoruz. Şehirdeki herkes onların peşine düşebilir.
Tamam dostum, merak etme, ben bunu korurum. Aa buradan. Ana burası böyle bir yer yoktu. Bakayım nereye gidiyormuş. Nereye gitti bu? Görünmüyor. Arkadaşlar inanılmaz şeyler dönüyor, ben şok oldum. Ne oluyor abi? Nereye gitti bu çocuk? Az önce buradaydı. Ya burada değil miydi kardeşim? Abi nereye gittin sen beş dakikada? Ne oluyor abi? İşte geldim. E, burası çok korunaklı bir yermiş ama ben ne yapacağım ki burada? Bu, bir sürü lazer koruması falan var.
Lazerler ile değerli olan her şeyi koruyoruz. Ama girmenin yolları var. Bunu çok akıllılar bulabilir.
E dostum doğru söylüyorsun he. Ben burayı korurum o zaman. Sen hiç merak etme telsizdeki amca. Ben burayı var ya bir korurum, kimse giremez buraya. Arkadaşlar içeride bir tane tuşlu asan... Aa, geldik. Geldi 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 geldi. Yukarı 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 yukarı. Az kalsın beni görecekti. Arkadaşlar tuşlu bir asansörünsü bir şey var. Zıplamam lazım, bekle. Eh, arkadaşlar oradan giriyor. Çünkü ne yapıyorsun sen? Bankanın önünü kapatıyor. Abi içeride ne saklıyorsunuz? Yeni bir şey gelmiş, benim haberim yok. Tuşlu bir asansörden dışarı çıktı ve bankanın önüne şu an bir şeyler koyuyor. Eh, benim gidip bakmam lazım hemen. Arkadaşlar ne dönüyor bilmiyorum ama bankayı şu anda kapattı panda. Yani büyük ihtimalle bankaya kimse girmesin istiyor. Banka kapalı falan yazmış. O zaman ben de oraya doğru giderim hemen arkadaşlar. Bir soyguncu kıyafeti giyelim, tamam mı? Pandayı şakalayacağız. Oraya doğru gidelim. Ne var ne yok bir bakalım. Hadi bakalım. Beni tanımasın, kızabilir yoksa arkadaşlar. Yani ne yapıyorlar orada çok merak ediyorum. Ne oluyor orada? Şu maskelerden hangisini takalım? Bir sürü maske çıktı. Şu nasıl? Ay bu çok olmadı. Şu. Heh. Tam bir tane gözlük tak. Tamam abi ben hazırım. Böyle gideceğim arkadaşlar. Beni bulduğumu anlamayacaklar yüksek ihtimalle. Diyeceğim ki bu bankada ne saklıyorsunuz siz beyefendi diyeceğim. Belki bir e, bir şeyler almam lazım yanıma. Işık falan arkadaşlar. Karanlık falan olabilir belki asansörden aşağı ineceğimiz için. Orada bir şey kullanmam lazım yani. Heh tamam, ışığımızı da aldık. Tamam hazırız. Burada gideriz. Ama akşam olmasını beklerim. Bu yoksa böyle burada bekler. Arkadaşlar eve gidip uyuyacağım. Gece olduğu zaman geleceğim. Büyük ihtimalle gece o görmeden girebilirim, orada ne var bakarız hemen. Arkadaşlar gece oldu. Pandanın yanına doğru gideceğim şimdi hemen. Haydi bakalım. Operasyon başlasın.
Yürü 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 yürü. Hala aynı yerde mi acaba ya? Çocuk sabahtan akşama kadar orada mı bekliyor abi ya? Bu çocuk ne çeviriyor? Aha. Hala bankanın önünde aynı şeyler var arkadaşlar. Bak banka kapalı yazmış ya. Allah'ım yarabbim ya, ben girerim ki abi. Ben girerim yani. Ben girerim yani. Aa, uyumuş uyumuş. <laughs> Uyuyor, bir dakika bekle. Sürünmeyi açalım arkadaşlar. Aa bir dakika, sürünme değil. Gizlice gizlice. Heh. Arkadaşlar ben girerken sizler de burada videoyu beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Burada videoyu beğenin. Operasyonu başlatıyorum hemen. Sessiz arkadaşlar. Abi elinde silahla uyuyor. Şöyle. Panda. Panda. <laughs> Uyuyor. Ya panda Allah seni ne yapmışsın. Adamlar koruma olarak dikti, bu burada uykuya dalmış ya. Tam beyaz kart. Abi asansör nasıl görünüyor öyle? Beyaz kart bu. Asansör de bu galiba. Abi nereye gidiyor bu, ben ilk defa böyle bir şey görüyorum şu an. He. Aha. Yok artık. Yok artık. Bu ne? Aha. Dur şu çekici alalım arkadaşlar. Bir yerleri kırmak zorunda kalabiliriz. Yok artık. Lazerli bankaya lazer koymuşlar abi. İçeriye yüksek değerli şeyler mi geldi ki acaba? Buraya bakmam lazım. Çatlarım yoksa görmezsem. Nasıl açacağız burayı arkadaşlar? Aha kartla giriliyormuş. Çok değerli lazerlerle ne koruyorsunuz? Abi bu ne, kırmızı lazer yapmışlar. Abi obi parkuruna dönmüş burası. Bekle. Büyük ihtimalle buralar bir şeyler eklemişler. Neyse bu lazerler bizim için çok kolay yalnız ya. <laughs> Çok kolay bir şekilde geçtim. Aha! Banka işareti. İçeride altın var. Altın var. Altın var içeride. İçeride altın var ama kartı taksam da açılmıyor. Şunu kıracağım. Vur, vur, vur. Hadi, hadi, hadi. Aha, Allah çok ses çıktı ha. Ne oluyor be kardeşim? Kardeşim, uykuya dalmışım zaten. Aşağıda bir ses geldi. Abi çok ses çıktı. Geçtim arkadaşlar, geçtim. Ne oluyor abi? Ne oluyor abi? Polis mi geliyor? Dur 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 dur. Ben daha bir şey göremedim. Daha burada ne var göremedim. Şu kapıyı açın abi. Eh, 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 her yeri kırdım arkadaşlar. Oo bir burada da paralar var arkadaşlar. Arkadaşlar her yer kırılmaya çalışıyorum. Kırılmıyor abi. Çok güvenlikli yapmışlar. Burada bir şeyler dönüyor ama ne dönüyor? Namun. Birader, birader sen naneyi yedin birader. Bir de e, beyefendi ne oluyor ya? Ben buraya merakımdan girdim. Sen hırsızsın hırsız. Hırsız değilim ya. Birader ellerimi kaldırdım, ne ateş ediyorsun? Tamam götür beni. Sen neyin etsin böyle? Avrupa bir şapkası takmışsın bir de. Öyle pop'un hayranıyım ben, ne yapayım kardeşim. Kardeşim burada ne dönüyor böyle, siz de çağırıyorsunuz burada. Aha. Nereye girdik abi? Geç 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 geç. Birader sen naneyi yedin birader. Naneyi yedin diyor. Geliyor arkamdan herhalde. Arkadaşlar kasanın olduğu yere geçtim. Havalandırmadan geçiliyormuş. Vay.
Bekle, burayı patlatmam lazım.
Ellerini kaldır.
Tamam. Tamam birader.
Hero Papi'nin sesi gibi oldu ha. Sen kimsin?
Birader ben mahalleden herhangi biriyim. Tamam, teslim ol yap. Daha bekle. Ellerimi kaldırıyorum şimdi. Tamam, ellerimi kaldırıyorum. Tamam, al bakalım. <laughs>
Ne oluyor? Nefes alamıyorum.
Ba- bayıldı, bayıldı, bayıldı. Arkadaşlar sis bombası bayılttı onu. Bekle şimdi burayı açalım arkadaşlar. İçeride ne oluyor abi? İçeride ne olduğunu göreceğim arkadaşlar. Oha bir kırılmıyor bile. Abi oyuna ne olmuş böyle? Oyuna bak sen. Bir tane daha koyacağız. Oyunu prolaştırmışlar. Abi gir. Bitcoin, Bitcoin, Bitcoin var burada. Bitcoin. Bir sürü Bitcoin var kasalarla. Amanın bu ne? <laughs> Arkadaşlar. Panda bayıldı şu anda bu arada. Birazdan ayağa kalkıp peşimize düşebilir. Çık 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 çabuk çık çabuk çık. Oo, mekana bayıldım ya, harikaymış. Bakın burayı da patlatmam lazımmış. Arkadaşlar buradan da altın alıyoruz. <laughs> Var ya, panda bizi yakalarsa yirmi sene hapise atabilir. Vay. Nasıl çıkacağız şimdi? Dışarıda çıkması zor. Şuradan bekle. Kartı okut. Okey tamam, şimdi asansöre binip hemen gidiyorum. Burayı pandaya emanet ettiler ama çok akıllı olduğum için arkadaşlar gelip ne var ne yok her şeyi gördüm. Ama benim peşime düşer. Panda çok çılgın arkadaşlar. Prolaşırsa bizi yakalayabilir. Hem çıktık. İşte bu. Yepyeni şeyler gelmiş ve bankaya bayıldım. Arkadaşlar geliyor.
Bak birader sen var ya benden kaçamazsın.
Ya bir sakin ol be. Ne kadar çok polis rolüne girmişsin ya. Bu bir oyun dostum. Bu bir oyun.
Dostum bu bir oyun değil, seni yakalayacağım, sen şimdi naneyi yedin göreceksin.
Allah'ım peşime düştü, ateş mateş ediyor. Tamam tamam panda, sakin ol.
Benim adım Pro Panda ise polis teşkilatının yüzünü kara çıkartmam birader.
Allah, taramaya başladı bu beni, taramaya başladı bu beni. Sıkma sıkma sıkma. Sıkma sıkma sıkma, hayır. Olamaz, lastikler patladı, araba yanıyor. Abi ne yaptı? Ne yaptı bu? Bu çocuk çok çılgın, ben size söyledim. Oradan çıktık ama kaçamayız diye. Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam, benim benim. Panda.
Birader şimdi seni polis teşkilatına götüreceğim.
Tamam, ellerimi kaldırdım. Heron Papi'yim.
Sen Hero Papi olamazsın.
Heron Papi'yim bak, bekle bekle. Panda bak, yüzümdeki her şeyi çıkarıyorum. Ah.
Dostum sen misin?
<laughs> Benim, seni takip ettim. Polis teşkilatına gittin. Ondan sonra bankaya gittin. Bu oyuna yeni gelen şeyleri merak ettim ben de.
Dostum alayım hepsini.
Tamam, hepsini veriyorum. Merakımdan geldim yani.
E, bu altınlar bende kalabilir mi?
Dostum hepsi benim. Polis teşkilatının.
Tamam sakin ol tamam. <laughs> Arkadaşlar her şeyi geri iade ediyoruz pandaya. Tamam verdik tamam verdik. Arkadaşlar hikayemizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Panda ile birlikte bugün bankaya yeni gelen güncellemeyi size göstermeye çalıştık. Panda polis oldu ve ben de içeriye gizlice girip ne var ne yok sizlere göstermeye çalıştım. Çok güzel bir güncelleme gelmiş. Ben bunu beğendim. Sizler nasıl buldunuz? Yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Daha fazla böyle farklı şeyler olur mu orada bilmiyorum. Bankanın eksi ikinci katına falan inip orada da daha farklı böyle mücevherler ve elmaslar bölümleri de belki ilerleyen haftalarda ekleyebilirler. Bence eklerlerse harika olurlar. <laughs> Pandaya bakın ne yapıyor. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar videolarımızı. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.